Ben kendi hesabımdayım şu an.
Ya da
Hayır, odaya girelim ya.
oda açayım. Odada bakalım Vickers Light'ın zırhı nasıl? Hemen seni de davet edeyim.
Bir dakika.
10 tane düz mermi aldı. 7 tane H mermi. 6 tane de normal mermi. Mürettebatı %75. Kodlanmasına falan da bakacağım.
Anlamadım.
Mürettebatı diyorum Vickers'ın şu anda %75.
Hı.
O yüzden hani tam full özelliklerini göstermeyecek ama
Şeye gelsen ortaya gel bir.
ortaya geliyorum. Şu an şeye gelene kadar, şu tepeye gelene kadar 64 oldu. 65'e çıkmadı.
Oo, tarete bak. Şeye geçsene. Hull down yapsana şu ortada.
Yapalım. Kuvvetli mi ki taret?
Tareti kuvvetli ya. Kenarları sadece biraz.
Ben bu arada odaklansam senin taret yanından delebiliyorum ha.
Bak bir dakika dur bak. Şurası sektiriyor. Bak. Şurası sektiriyor. Ama bak şurası yiyor. Şu kenarlar var ya.
Kupolalar mı? Yoksa taret yanakları.
Yok yok. Yanaklar aynen.
Şöyle çıkıp vurmaya kalksa taret yanağından mı yapıştırıyor?
Hı hı, taret yanağı siyah. Bir dakika.
Can puanı seninkinden az da dur bakayım H mermisi nasıl deliyor? Önden yok. Kupoladan kupoladan diyorum. Taretten kırmızı. Arkadan yer illa ki ya arkadan yediriyor.
Oo. Kaç saniye dolum?
400'e vuruyor. 6 saniye 6 saniye küsür ama şeyle 7 saniye küsür aynen 7.3. Bunun mürettebatı falan şey olsa 6.5'a 6.3'e kadar düşer.
Bir düz dursana.
Şu an
Şurada bir taret oynasana bir. Fazla çıkma. Taretin eğilecek bir şekilde dursana.
şu an loss'um var o yüzden.
Hmm. Nişan almak lazım ya. Ama delinir. Abi oğlum bir dakika, bir de mermi izleri falan belli lan. Gelmiş o güncellemede.
Mermi izleri de vardı doğru. Dur bakayım. Ben seni demin bir kaya mermiyle arkadan delmiştim. Arkanda olması lazım. Yok.
Var şu an.
Mermi sende var mı?
Şu an var. Şu an yeni attın.
Bende grafikler demek en düşükte diye. Yok. Bende yok. Grafikler düşük değil galiba. Ortaya çeksem belki düzelir. Ama sen bununla oynarsın ha. Bir de ufak ya.
Hı hı.
İşine gelir yani.
Bir dakika.
Bende şu anda hiçbiri yok. En düşüğü almışım diyor.
Hızlı değil mi? Seri tank.
Aynen dönüşleri falan güzel.
Bak bir dümdüz dursana, bir karşıma geç. Hafif açı versene. Bak.
Şöyle mi?
Bak şurası da sektiriyor ha.
Şey mi? Gun magnet mi? O topun olduğu yer.
Yok yok. Ön alt değil, ön üst.
Gövde zırhından değil şey yapıyor ha.
Ha işte biraz açı verirsen. Ama şuralardan yani yiyor yanaklardan. Hafif sola dön.
Senin şu an
Sola. Sola baksana. Sol, yok yok, sola. Tareti çevir. Sola çevir. Ha, tamam. Yok. Hafif kırmızı oluyor da sonra yine şey oluyor ya. İyi ama.
yani yine şey olsa da ne kadar light olsa da sektirme potansiyeli olan bir tane. Light tank ya.
İyi ya. Hı hı.
Böyle palet alabilirsin. Mermisi gövdeden işin üstü.
Aha ilk defa sektirdim.
Sesin azaldı sanki ya.
Acaba elimizden mi kaynaklanıyor ama neyse. Şu an %1 loss da var. Burada geçelim artık normal maç oynamaya. Olur mu?
Olur olur, tamamdır.
Şey yapalım o zaman. Ben kendi hesabıma geçeyim.
Bir dakika. O zaman.
Ne yaptın?
Bir dakika. Siyah ekran vermeye çalışıyorum da. Nasıl yapacağım bilmiyorum.
Tamam ben de bakayım. Şey de yap ha, yayını bir kapatıp açabilirsin aslında.
Sonlandırmam gerekiyor o zaman ama yayını durduramıyorum. Yayını kapatmasan yaparsan ne olur? Gözüküyor mu ki? Sefa.
Efendim?
Yayını kapatmadan yaparsan.
Ya şey geçen şey göstermişti ya. Ali abi göstermişti ya. Bilgisayarın ekranıyla şey yapıyorsun. İki ekran falan vardı. Onu yapıyorsan yap.
Aa, bilmiyorum ki nasıl yapacağımı. Bir dakika o zaman kapatıp açalım.
Öyle yap o zaman şey yap ya.